Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Evet, yeni sezon hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Bugün de Fenerbahçeli taraftarlar adına hasret sona eriyor. Süper Lig'de Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Saatler 21.45'i gösterdiğinde mücadele Ülker Stadyumu'nda başlayacak. Biz de mücadeleye kadar kameraman arkadaşım İbrahim Camkıran'la birlikte son detayları sizlere aktarıyor olacağız. Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe aslında sezonu erken açtı. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde ikinci tur mücadeleleriyle başladı Fenerbahçe bu sezonki resmi maç serüvenine. Zimbru ile karşı karşıya geldi iki maçta ve sonrasında toplamda 9-0'lık net bir skorla Fenerbahçe 3. ön eleme turuna yükseldi ve Maribor'un rakibi oldu. Geçtiğimiz Perşembe günü de Ülker Stadyumu'nda Maribor'u 3-1 mağlup etti Fenerbahçe ve ikinci maç öncesinde avantajlı bir skor elde etti Fenerbahçe ve önümüzdeki günlerde de Slovenya'nın yolunu tutacak. 17 Ağustos'ta Maribor'la karşı karşıya gelecek Fenerbahçe. Burada da avantajlı bir skor, iyi bir skor alarak playoff turuna yükselmek istiyor. Bugün de Süper Lig'de her iki takım adına da ilk maç Fenerbahçe ilk haftadan galip gelmek istiyor. Hakeza dün de Galatasaray puan kaybetti. Sosyal medyada epeyce Fenerbahçeli taraftarlarının da konuştuğu bir konuydu. Galatasaray'ın puan kaybetmesinin ardından Fenerbahçe bu akşam kazanmak istiyor. Fenerbahçe'de bazı eksikler var. Mert Hakan Yandaş, Serdar Aziz, Luan Peres, Emre Mor, Lincoln Henrique. Luan Peres dışında saydığım 4 isim sakatlıkları sebebiyle bugün forma giyemeyecek. Luan Peres'in de geçtiğimiz sene son maçta oynanan Galatasaray'a karşı oynanan mücadelede kırmızı kart gördüğü için Luan Peres bugünkü maçta cezalı. Onu da hatırlatmış olalım ve Fenerbahçe'nin muhtemel 11'ini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kalede Altay Bayındır'ı göreceğiz. Savunmanın sağında Osayi, solunda Ferdi. Stoper tandeminde Becao ve Djiku, orta sahanın ortasında İsmail Yüksek, Miha Zajc, Szymanski, sağ kanatta Ryan Kent, sol kanatta Tadic ve ileride Edin Dzeko şeklinde Fenerbahçe'nin sahaya çıkmasını bekliyoruz diyerek Gaziantep Futbol Kulübü'ne geçelim. Konuk ekip Şubat ayında meydana gelen deprem neticesinde, ülkemizi yasa boğan deprem neticesinde ligden çekilmek zorunda kalmıştı Hatayspor'la birlikte. 180 gün sonra Gaziantep Futbol Kulübü ilk lig maçına çıkıyor. Onlar da sosyal medya hesabından hasret bitiyor, Gaziantep ayağa kalkıyor şeklinde bir paylaşımla taraftarlarını heyecanlandırdı. İlk maçta Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe'ye karşı iyi bir oyunla evine dönmek istiyor diyebiliriz. Buradan puan ya da puanlar alarak Gaziantep Futbol Kulübü Teknik direktör Erdal Güneş yönetiminde sezona merhaba diyecek Kırmızı Siyahlılar. Bugün de muhtemel 11'ini ben Gaziantep Futbol Kulübü'nün sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu akşam nasıl bir kadroyla sahaya çıkmasını bekliyoruz? Hemen aktarayım. Kalede Burak'ın oynamasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Bakata, solunda Kaçev, stoper ikilisi Ciloboci ve Arda, orta sahanın ortasında Furkan Jevtovic ve Maxim, sağ kanatta Markovic, sol kanatta Gradel ve ileride Riaskos şeklinde biz Gaziantep Futbol Kulübü'nün de sahaya çıkmasını bekliyoruz. Biraz önce dediğim gibi mücadele saat 21.45'te başlayacak ve Abdülkadir Bitigen bu karşılaşmada düdük çalacak. VAR'da ise Serkan Tokat olacak. Maç hakkında bilgileri aktardım ama sevgili Erman Gönülşen, sizin sorunuzu da unutmadım. Dominik Livakovic konusu gerçekten Fenerbahçe'nin ana gündem maddesi diyebiliriz. Fred ve Cengiz Ünder transferleri neticelendi. Orta sahaya bir takviye yapıldı, sağ kanada bir takviye yapıldı ve haftalardır, hatta aylardır beklenen bir kaleci transferi var. O isim de Dominik Livakovic. Artık Dinamo Zagreb'le son detayların görüşüldüğünü bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde ben bir görüşme gerçekleştirdim Dinamo Zagreb yönetiminden bir isimle. Onlar şu şekilde konuşuyor. Fenerbahçe ile görüşmelerde artık sona geldik ama son birkaç talebimiz oldu Fenerbahçe'den. Bu hafta içinde, yani yarından itibaren bu hafta içinde Fenerbahçe'den son bir yanıt bekliyoruz. Artık transferi de neticelendirecek Fenerbahçe bu hafta içinde öyle görünüyor. Ama Almeria'nın da Livakovic transferinde gündemde olduğunu, istekli olduğunu hatırlatalım. Dinamo Zagreb yönetimi Fenerbahçe ve Almeria ile görüşmelerini gerçekleştiriyor. Fenerbahçe'nin bu transferdeki rakibi La Liga temsilcisi olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bu hafta içinde neticeye erişecek gibi görünüyor.
Fenerbahçe'ye bedava transfer. Fenerbahçe transferde durmak bilmiyor. Sağ kanadını yıldız bir isimle takviye etmek isteyen Fenerbahçe'nin gündemine yeni bir isim geldi. Sarı lacivertler Manchester United'ın dünyaca ünlü yıldızı Anthony Martial için harekete geçti. Gelecek sezon İngiltere Premier Lig'in dev ekibi Manchester United'da sözleşmesi sona erecek kanat forvet Anthony Martial Fenerbahçe'ye teklif edildi. Transferi için yetkili isim Erkan Süleymani oyuncuyu bonservis ücreti olmadan getirebileceğini Fenerbahçe yönetimine iletti. Fenerbahçe Fransız yıldız Anthony Martial'i değerlendirmeye alabileceğini oyuncu cephesine bildirdi. Manchester United'dan yıllık 7 milyon euro kazanan 27 yaşındaki oyuncu Fenerbahçe'den maaş dışında imza parası da talep ediyor. Martial sağ kanat, sol kanat ve santrafor mevkilerinde forma giyebiliyor. Fenerbahçe yönetiminin teknik direktörü İsmail Kartal'ın da onayını aldıktan sonra Manchester United kulübüyle kısa süre içerisinde görüşmelere başlayabileceği gelen haberler arasında. Yıldız oyuncu 30 kez Fransa milli takımında forma giydi.
Fenerbahçe'de sıra kalecide 3 yıldız file bekçisinden biri geliyor. Son olarak Fred ve Cengiz Ünder transferlerini bitiren Fenerbahçe tüm gücünü kaleci transferine vermiş durumda. Cengiz Ünder transferiyle yerli kontenjanında rahatlayan Fenerbahçe'nin listesinde 3 isim var. Bu isimler Dinamo Zagreb'in Hırvat file bekçisi Dominik Livakovic, Manchester United'le sözleşmesi sona eren İspanyol file bekçisi David De Gea ve Paris Saint Germain'den ayrılması beklenen Costa Rikalı kaleci Keylor Navas. Bu isimler içerisinde ağırlık Hırvat kaleci Dominik Livakovic'te bulunuyor. Livakovic'le büyük ölçüde el sıkışılmış durumda. Hatta kulübü Dinamo Zagreb'le prensipte el sıkışıldı. Ancak Şampiyonlar Ligi öneleme maçlarının bitmesini bekleyen Livakovic'in nabız yoklayan çok kulüp var. Son olarak Real Madrid kulübüyle de ismi anılmıştı. Durum böyle olunca Fenerbahçe, David De Gea ve Keylor Navas isimlerini yedekte tutuyor. Fenerbahçe'nin Livakovic'in Dinamo Zagreb kulübüne 9 milyon euro bonservis ücreti ödemeyi planladığı da gelen haberler arasında. Hırvat kaleciyle de 3+1 yıllık sözleşme imzalanması planlanıyor. Astrolog Meral Güven bu sezon Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını açıkladı. Ünlü astroloğun hangi takım 2023-2024 sezonunda şampiyon olur sorusuna verdiği yanıt sosyal medyada gündem oldu. Meral Güven sosyal medyada kısa sürede yayılan videoda bu sezon ve önümüzdeki sezon olmak üzere Fenerbahçe 2 yıl üst üste Süper Lig'de şampiyon olacak dedi. Astrolog Meral Güven bu sezon şampiyon Fenerbahçe olacak, seneye de olacaklar, sonra kısa bir mola ve 7 sene üst üste şampiyon olacaklar. Fenerbahçe çok güçlü gidiyor diye konuştu. Son 3 yılın şampiyonluğu bilen astrolog Meral Güven 2022-2023 Süper Lig sezonu ile ilgili şu kehanette bulunmuştu. Galatasaray ilk etapta başarısız olacak. Herkes şampiyon garanti Fenerbahçe olacak diyecek. Kutlamalar için hazırlıklar yapılacak ama Galatasaray son haftalarda doğru bir mucize gerçekleştirecek ve şampiyon olacak demişti. Kanarya'da Michy Batshuayi krizi. Transfer döneminde hücum hattına önemli isimleri takviye eden Fenerbahçe'de Michy Batshuayi krizi baş gösterdi. Yedek kalmaktan rahatsız olan Belçikalı Yıldız, teknik direktör İsmail Kartal'ı da şikayetini dile getirdi. Kartal ise sen bizim için çok değerlisin diyerek teselli etmeye başladı. 29 yaşındaki futbolcu bu sezon 3 karşılaşmada görev alırken rakip fileleri 2 kez sarstı. Geçtiğimiz sezon Chelsea'den Fenerbahçe'ye transfer olan Michy Batshuayi'nin sözleşmesi 2024'te sona erecek. Batshuayi Belçika milli takımı ile çıktığı 51 karşılaşmada 27 golü imzasını attı. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro. Fenerbahçe bu sezon rekor kırdı. 9 yıllık şampiyonluk hasretini bitirmeye kararlı olan Fenerbahçe kadrosunu neredeyse baştan sona değiştirdi. Sol bek hariç her mevkiye transfer yapan Sarı Lacivertler geçen sezon kiralık oynayan İrfan Can Eğribayat ile Gustavo'nun da tapularını aldı. 10 numara Szymański ile savunmadaki Beka'ya bonservis ödedi. Sağ beke Mert Müldür, orta alana da Bertuğ Elmas takviyeleriyle yerli kalitesi artırıldı. Fenerbahçe son olarak Marsilya'dan sağ kanat Cengiz Ünder'le Manchester United'ın Dinamo'su Fred'i renklerine bağladı. Toplamda 49 milyon 650 bin euro harcamayla rekor kırdı.
Tadic, Dzeko, Kent, Djiku ve Umut için bonservis ödemedi. Fenerbahçe, Arda Güler, Attila Szalai, Bruma, Diego Rossi ve Mergim Berisha'dan yaklaşık 48 milyon euro kazanırken bu alanda da lider oldu. Gelenlerle gidenler karşılaştırıldığında bütçeye 1.7 milyon euro eksi yazıldı.